Her şey ol deyince oldu, mekanı mekan içinde. O hak ile vücut buldu, zamanı zaman içinde.
Rahman, önce Kur'an'ı öğretti, sonra insanı yarattı ve ona beyanı belletti.
O Rahmandır. Bütün kainatı sevgisiyle var eden, varlığı sevgisiyle koruyan, kollayan, O Rahmandır. Özü sevgi olan, özleri sevgiyle yaratan, O Rahmandır.
Ey Allah'ım, beni senden ayırma. Beni senin didarından ayırma.
Ey sevgisi her şeye yeten, her şeyin sırrı olan Allah'ım! Ey yarattığı her ne varsa o sevgiyle sarıp sarmalayan Allah'ım! Zatına ait rahmaniyetiyle vicdanları Beytullah kılarak, gönülleri Kabe yapan, o arşa istiva eden Allah'ım!
Ayırma. Sararıp soldum döndüm hazanı. İlahi hazanı daldan ayırma.
Şefkat ve merhametiyle Adem'de tecelli edendir Allah. Menfaatsiz, beklentisiz olana ilahi yolunu açandır Allah. Eşsiz olan sevgisini tüm özlere nakşedip dururken, zerrelerden alemlere tüm var güzel eyleyendir Allah.
De ki, ister Allah deyin, ister Rahman deyin. Nasıl çağırırsanız çağırın, en güzel isimler O'nundur.
Adem'e Kur'an'ı öğreten, ardından yaratandır Allah. Sevgisiyle var ettiği insanı halifesi kılandır Allah. Rahmetiyle kuşatan, zübde-i aleme renk olan, muradıyla en yakında kalan, Habibini yalnızca rahmet için gönderendir Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya İlah. Her şeyi sevgisiyle var ederek, özleri aşkla anlamlandıran ve abdiyetine mazhar olana adımlar attıran Rabbimsin. Sana geldim, sen bilirsin. Tükenmez pınarlarından yudum yudum içenlere sunduğun hürriyeti idrak edebilmeyi, rahmetinle hesap yapmayan hasbilerden olabilmeyi, daima önüme bakıp çıkarsızca ilerleyebilmeyi, merhametle var ettiğini bir an bile unutmadan rahmetine şahit tutulabilmeyi, makamından gönlüme düşecek tek bir damlayla günahtan firar edebilmeyi, Şerleri hayra kalbettiğini sezerek, ilahi lütfunla rahmetinden demlenebilmeyi, o şefkatten saçabilmeyi, kendime istediğimi başkasına dileyebilmeyi, hazineni keşfedebilmeyi, ateşi aşkına yürüyebilmeyi, sılamın ve de aslımın hasretiyle vuslatına erebilmeyi, dünyayı bir pul eyleyerek yalnız seni özleyebilmeyi diliyorum. Diler misin?
O merhamet etmeyi kendi zatına farz kıldı.
Ey Allah'ım, beni senden ayırma, beni senin didarından ayırma. Seni sevmek benim imanım.